What the fuck is... İmamoğlu'nun suçu bu. Ne yine İmamoğlu'nun suçu?
Elektrik faturası ne kadar geldi?
Allah belasını versin hepsinin de. Sobayı vazgeçtik. Soba çok lükse gidiyor. Fırın,
Sorma ver parası. Bu ülkede kimse kimseye bir şey sorduğu yok zaten.
Namus iş adamı dedikleri adam çocuk acısı çıktı anasını, ceza aldı. Kur'an çarpsın Erbakan büyük adammış.
Sade Vatandaş kanalından herkese merhabalar. Sevgili dostlar, bugün vatandaşlara gündeme dair sorularımızı soracağız. Dilerseniz videomuza geçelim ama önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Efendim, sorabilir miyiz?
Ben de yok alamıyorum.
Elektrik faturası ne kadar geldi?
Allah belasını versin hepsinin de. He.
Kaç geldi abi?
Vallahi daha benki gelmedi ama gelecek yani.
Nasıl bekliyorsun?
Adam vallahi söylediklerine göre katlamalı gelecek.
Evet, katlı. 2-3 kat katlı geliyor.
He,
Geçen ay ne gelmişti?
vallahi geçen ay 100, 135'ti. Evde fazla kalmıyorduk zaten. Baldızım gel var.
300 hayırlı olsun abi.
Genelde hep onlarda oturuyoruz. Yakmıyoruz. Yakmazsan gelmiyor mu? Öyle bir geliyor ki adam 150 kilovatın üzerine katlayarak
Ya amına koyayım bir de hayır yani bu söylediği bile o kadar saçma ki yakmazsan gelmiyor ne amına kodum, ne yapayım, mumda mı yaşayayım, kandil mi yakayım? Yani sakinim. Allah için 2022 yılındayız. Yani elektrik yakmazsan gelmez ne demek lan? Yemek yeme o zaman kardeş, para ödemeyin arkadaşlar, yemek yemeyin. Çok pahalıysa yemekler.
gönderiyor sana. Hesap edin, evde bir elektrikli soba. Hadi sobayı vazgeçtik. Soba çok lükse gidiyor. Fırın, ütü, buzdolabı. Bu zaten günlük 5 kilovatın üzerinde.
Baba da lüks oldu.
30'dan çarpın zaten
Isınmak çok lükstür abi bence de.
165'i buluyor. 150'den sonrası katlayarak gelecekmiş.
Bence bu arada bunu Erdoğan bilerek yapıyor. Şimdi bizi soğukta tutuyor ki doğalgaz yakamıyoruz. Elektrik sobayı yani yakarsan çok geliyor. 1500 lira fatura geldi anasını. Elektrik yakarsan elektrik soba ona göre fatura geliyor. Soğukta duruyoruz. Soğukta durunca da ona göre evrimleşeceğiz. İleride Husky'ler gibi anasını satayım bizi soğuktan koruyacak, herhangi bir enerji tüketmemizin önüne geçecek tüylerimiz çıkacak, kıllarımız. Biz de öyle onunla ısınacağız. Ne sobaya gerek kalacak yani bu plan o, bunun başka bir açıklaması olmaz. Buradan AK Partililere sesleniyorum. Bunu yazın Twitter'ınızda. Bunun tek yani en mantıklı açıklaması <laughs> bu olabilir. Düşün, o kadar mantıksız.
Buna izin veren hükümet acaba nasıl bir tutum içinde? Vatandaş ölsün mü diyor.
Nasıl ödeyeceğinizi düşünüyorlar mı sizce?
Düşünmüyorlar. Adamlar sadece aldıkları maaşı düşünüyor. Ne seni düşünüyor, ne beni düşünüyor, ne vatandaşı düşünüyor.
Zaten şey limanlarımızı yabancılara kiralamışlar. Onlar kazanıyor. Şey nedir o? Şu Yıldırım Demirören almış 750 trilyon şeyden. Ziraat Bankası'ndan ödemiyor. Ona sesi çıkmıyor. Sen bir ay elektrik faturasını ödeme. Hemen 10 gün sonra gelip elektriğini kesiyor.
Açma kapama var bir de.
Açma kapama var. Ondan sonra sen içtiğin suya para ödüyorsun. Bir de ona şey koymuş atık su. Dışarı giden suya da senden para alıyor. Ya vallahi bilmiyorum ya, yaşanacak şeyini bırakmadılar.
Okuma parası var.
Hepsi var, hepsi.
Okuma parası var.
Okuma parasını mı dersin? Ya bir sürü kalem var orada ya. Senin kullanmadığın kalem var. Bir kalem kullanıyorsun, 15 kalem ödüyorsun.
Kayıp kaçak bedeli.
Fatura gelirse 250 lirası sorma ver parası. Sorma ver parası.
Yani yaşanacağını bırakmadılar. Zaten konuşamıyorsun da, bir şey konuştuğun zaman ya içeri alıyorlar. Görmüyor musun o günkü o hangisiydi o kendine ne TV'nin?
Kendine muhabir.
Ha, kendine muhabir TV adam konuştu diye onu içeri almışlar. Ya bir de benim anlamadığım bu şu ortalıkta İstanbul teröristlerle dolu ayağı. Şimdi arkadaşım bu içeriye alınan işçiyi mesela adam diyor ki git sen sabıka kaydı getir diyor. İçişleri Bakanlığı'ndan sabıkası yok diye kayıt veriyorlar. Nasıl bu terörist oluyor? O zaman teröristlerle İçişleri Bakanlığı bir mi çalışıyor? Yani başka açıklaması yok. Bunu yani o kadar koyun mu bu millet? Bunu bağıra bağıra her defasında televizyona çıkıyorlar. Ya arkadaş bir de siz dönün şöyle aynaya kendinize bakın ya. Bu adamlara belgeyi veren sizsiniz. Yani bu adamlara terörist damgası vuran sizsiniz. O zaman yani dolaylı olarak düşünürsen öyle.
Düşünmemizi istemiyorlar.
İstemiyorlar işte.
Suç çünkü.
İstemiyorlar, suç. Anca millet gitsin işte şeylere okusun. Nedir o? İmam hatipler yapılıyor. İmam Hatip'te okusun. Öbür üniversitelere zaten mezun olanlar dışarıda. İş yok. Atama yok. Vallahi bilmiyorum artık bu seçimde mi, seçimden sonra önce mi olur? Artık uyanması lazım milletin.
Uyanır mı?
Valla bu gidişle uyanacağı benzemiyor. Bizim tek umudumuz Z kuşağı dedikleri yeni nesil. Eğer onlar bu arkadaşlar biraz bir şey yaparlarsa yaparlar. Yapmazlarsa da böyle gülüp kaçarlarsa da yapacak yok. Ya vallahi başkanlığa adaylarla olmaz yani, yaşın kurtarmıyor. Anca gidip oy vereceksin, seçilenleri de yitireceksin. Sen verirsen olur olur. Verirsen olur.
Sizce kim düzeltebilir diyerek bitirelim.
Vallahi şu an aslında benim iki tane
Ülkede kapatılan tekke ve zaviyeleri İmam Hatip vasıtasıyla açmaya çalışıyor olabilirler mi? Tekke ve zaviyeler kapalı mı ki amına koyayım? Kağıt üstü haricinde. Gayet açık. Tekkeler, zaviyeler, dergahlar.
Adayım var da biri Ankara Belediye Başkanı, biri İstanbul Belediye Başkanı. Onlar da orayı bırakırlarsa iki şey de elden gider. Bu sefer adamlar istediği gibi at koşturur.
Biri aday olsun abi.
Vallahi o zaman Ankara'nın belediye başkanı aday olsun. Çünkü İmamoğlu'na çok yükleniyorlar.
Şunu merak.
Yaşı da genç, adam kırmak istemiyor, kötü söz söylemek istemiyor. Ama bizim Cumhurbaşkanımız sağ olsun küçücük çocuklara alet ediyor. Terörist dedirtiyor şeye, Kılıçdaroğlu'na bilmem neye. Hain dedirtiyor. Eski şeylere bakarsanız, araştırırsanız Süleyman Demirel'in zamanında adam elinde Cumhuriyet CHP bayrağı alan çocukları alıyor, seviyor.
Eyvallah ben.
Bizimkiler de çocukları terörist söylettiriyor, yani şey yaptırıyor. Yani böyle bir adamların yönettiği ülkede yaşamaya çalışıyoruz.
Bu ülkede Atatürk'ten sonra Demirel var. Başka yok ki.
Ya yok Atatürk yani
Atatürk'ten sonra bütün bu hükümetlerin dışında kim geldiyse Allah ondan razı olsun. Ben Erbakan'ı hiç sevmezdim. Kur'an çarpsın Erbakan büyük adammış. Yemin ediyorum bir lafından dolayı benim çocukluğumda dedi refah gelecek, kanlı mı gelecek, kanlı. Ondan dolayı yüz olmuştum. Ama şimdi Erbakan'ın açıklamaları çıkıyor ortaya. Ona da Allah bin gani gani rahmet versin. Ve bütün eski liderlerin
Yani Erdoğan öyle bir efekte sahip oldu ki. <laughs> Bundan önce iyi kötü ne varsa hepsi iyi kaldı yanında.
hepsi keşke onlar olsaydı. Hepsi yan yana oturuyor kardeşim, konuşabiliyordu insan gibi. Şu andan hiç iki lider gelemiyor yan yana böyle karşılıklı olan liderlerden.
Ya Trabzon'da küçük çocuk Kılıçdaroğlu'na hain diyor ya.
Onu duyduk.
çocuğu söyleyene değil söyletene bakacaksın.
Ben bir şey söyleyeyim. Bak hakikaten şu anda belki gizli adaylar olabilir. Onlar bizden daha iyi bilebilir. Belki vardır. Yani kirlenmesin diye çıkarmıyorlar. Adayının da dediği gibi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Ama şunu söyleyeyim, Mansur Yavaş daha ağır basıyor. Ekrem İmamoğlu biraz da bazı şeylerde kendini yıpratıyor. Bazı şeylerde ya kardeşim tamam ben de seni seviyorum. Hatta benim şeyim bile var. Belediye başkanı seçilmeden dedim Atatürk'ten sonra gelen en büyük kişi birleştirici olarak, yapıcı olarak Ekrem İmamoğlu. İlave TV'de var. Ondan sonra şunu diyeceğim. Ekrem İmamoğlu bak bir yerde deprem oldu. Elazığ depremi yani. Oraya gidiyor, ailesinden kayağa gidiyor. Abi sen tatil yapabilirsin ama senin bu millete mal olmuş gibi bir insan, senin böyle bir lüksün yok.
Aykut teşekkür ederim. Agalar hepinize desteğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Eyvallah.
Şu şey demez tamam yemek yemiş balığı da büyükelçi bilmem. Abi onun zamanı değil. Bu gibi şeylerle kendini yıpratıyor. Ama Mansur Yavaş'ta daha bir tane falso yok. Ona bütün yapılan şeyler bile onun lehine döndü. Bak onu suçlayan kişi bile yok. Namus iş adamı
Ya Mansur Yavaş eğer aday olursa benim tahminim eski konuşmalarından biraz yüklenecekler diye düşünüyorum. Yani bu belediye döneminden falan bir şey çıkacağını hiç sanmıyorum. Yani gayet şey. Şu ana kadar herhangi böyle magazin olan bir olayı da olmadı. Eski olaylar yani eski konuşmalarından falan bazı konuşmaları <laughs> sıkıntılı. Onun üzerinden yürürler de bunun tabii kamuoyunda 2022 yılında ne kadar etkisi olur görürüz.
Yani çünkü hepsi kaç yıllık lan? 30 yıllık falan. Kendisi de bu konuyla alakalı açıklama yapmış.
Dedikleri adam çocuk çocuğu çıktı anasını, ceza aldı. Yani şu anda en güzeli Mansur Yavaş.
Balık yemesin diyorsun da oradaki o yollar kapandı işte balık yemesin diyorsun da o Antep'tekileri niye kimse söylemiyor? Basın niye çıkartmıyor?
Ben sana ne dedim? Kendini diyorum şey yapmasın. Deşifre.
Antep'te 3 gün 4 gün yolda kalan adamlar rezil rüsva.
Abi şu anda o beni ilgilendirmiyor. Bizi adayımız ilgilendiriyor. Bizim hangi adayı istersek.
Yani ben demek istediğim basın biraz da oraya yapsın.
Bunların da lüksü yok. Basın yapmıyor abicim.
He?
Onu zaten bana kalırsa.
Ona da yapsın.
İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder dedi. Burada İstanbul başka ne yapsa da İmamoğlu'nun üstüne gider. İmamoğlu yatsa da hiçbir şey karışmıyor, gene gider oraya.
Bu da doğru, evet.
Ya her türlü.
Çünkü hazmedemiyor.
Şu anda ibre döndü abicim.
Şey İstanbul'dan geçiyor yani.
Zaten döndü ibre. Bak demin şeye de dedi.
İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder demedi mi?
Doğrusu da o zaten. Kimse gelemez artık. Bir de arkadaş şeye de değindi ya. Hani teröristler falan. Hani tutuklanan kimse var mı?
Doğru.
Bir tane tutuklanan kimse. Madem 570 kişi var, niye gidip yapışmıyorsun kardeşim? Anladın mı? Bu yok hani yok. Yani öyle hani sizin dediğiniz gibi sahte evrak verdiler falan. Öyle bir şey de değil. Onu bir şey böyle saptırdım ama saptırdılar ama
AKP seçmeni yine vermez. Mansur Yavaş kararsız muhalefeti çeker bence. Kararsız muhalefeti herkes, yani herkes dediğim şey bugün Ekrem İmamoğlu da çeker, Mansur Yavaş da çeker çoğunluk olarak. Ama AK Parti seçmeninde Mansur Yavaş sağa daha yakın olması sebebiyle daha çekici gelecektir AK Parti seçmeni. Ha tabii ki Erdoğan'dan vazgeçenler. Yoksa Erdoğan'a verecek olan karşısına Mesih inse yukarıdan yine Erdoğan'a verir. Anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum.
milletten baktılar büyük bir tepki var. Hemen geri vites yaptılar olay. Olay bu.
Yok geri vites değil. Hala daha konuşuyorlar, onu söylüyorlar.
Yok abi onu konuşsa öyle varsa sen bu adamı 20-25 gündür içeri almıyorsan orada terörist varsa onun vebalini kimse çekemez. Yok yani öyle bir şey olsa alırlardı. Hem de tıpış tıpış alırlar.
Söylüyorlar işte, hala söylemeye devam ediyorlar.
Bu arada siz Amerikan Büyükelçisi dediniz. Tayyip Erdoğan 97, özür dilerim.
Ben Amerikan Büyükelçisi demedim de cezaevindeyken görüşmüş, o da büyükelçiyle görüşmüş yani.
<laughs> Şey yapayım. Evet. Heh, Amerikan Büyükelçisi ile cezaevinde hangi sıfatla görüştü acaba diye de sormak lazım.
Tabii ona da sormak lazım. Onu hani görüşünü
Ya şey o yani bu tartışılır mı bilmiyorum da Erdoğan siyasi yasağı olduğu dönemdeydi hatta uçağında CIA ajanlarının falan fotoğrafları var. Gidip onları da eğer bunlar tartışılacaksa hiçbir bok katmaz bunları tartışmamız da.
ben de biliyorum da ama ne görüştü onu tabii ki bilmiyorum.
Örnek.
Hani ben Ekrem İmamoğlu'nun şundan diyorum. Görüşmesi zararlı falan değil.
Yoksa
İstediğine göre ama abi şimdi Cumhurbaşkanlığı adayı için biz düşünüyoruz ya. Ya bazı şeylerden kendini dikkat geri çekmesi lazım. Ya Mansur Yavaş'a neden söylemiyor şimdi bir şey? Anlıyor musun?
Amerikan Büyükelçisi'nin köşedeki dürümcüde ağırlasa mıydı acaba?
FBI pardon özür dilerim.
Daha mı?
Ya kendini göstermeseydi, daha doğrusu yemek yerken bile göstermeseydi.
Diyor ne bekliyorlar acaba onu merak ettim.
İşte bizim millet işte böyle şey. Yani hiçbir yemek yemeseydi keşke kapalı yerde yeseydi. Bizim millet.
Adam bağda teröristler megri megri diye türkü söyleyip kasete çalar çekerken onlara kimse bir şey demiyor. He, Şeyin Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarıp konuşurken kimse ona bir şey demiyor. Adam bir balıkçıda balık yedi mi olay oluyor.
Ya konuşuluyor yine, bir şey demiyor değil abi. Biz diyoruz. Kendi tarafları demiyor.
Bizim koyunlarımız çoğaldıkça bu olaylar da çoğalacak.
Ah. Adam kardeşini televizyona çıkarıyor. Hatta benim haberim yok bile dediler yani. Çıktığından koskoca TRT'ye çıkıyor o zaman. Bu nedir yani, terörün şeyini yapıyorsun, reklamını yapıyorsun.
Arandığını bilmiyorum.
Ona göre insanları içeri alıyorsun. O zaman TRT'deki o baştakilerin hepsini içeri alması lazım yani.
Çok teşekkür ederim.
Mantık olarak.
Çok sağ olun. Efendim elektrik faturası ne kadar geldi bu ay?
Valla elektrik faturası cep yakıyor şu anda.
Ne geldi abi?
Ne geldi? 800'ün üzerinde geldi.
Geçen ay ne gelmişti?
Geçen ayda 300 falan gelmişti.
2,5 kat zam.
Evet.
Niye böyle sence? Zam 2 kat geldi.
Valla onu bana sormayacaksın.
Sen ödeyeceksin abi.
Tam ben ödeyeceğim de onu yukarıdakilere sormak lazım. Yani
Zammı yapan sana sordu mu zam mı yapayım mı diye?
bu ülkede kimse kimseye bir şey sorduğu yok zaten.
Biz de vatandaşa soruyoruz bari sesi olalım diye.
Evet. Valla ses olup olmayacak bir şey yok. Bunu hepimiz yaşıyoruz ve görüyoruz. Yani durum vahim.
Düzelmez mi?
Çok zor.
Erdoğan düzeltebilir mi?
Kim gelirse gelsin 5 yıl
Bitik.
hiçbir şey yapmayacak. Sadece şöyle söyleyeyim. Yani bu ülkeye Erdoğan gider, başkası gelir, o önemli değil. Ama 5 yıl bu ülkenin başına gelen insanlar tamamen hiçbir iş yapmasa, üretim yapsa 5 yıl zor düzelir ülkenin ekonomisi. Tabi bu benim görüşüm.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Demiş agalar. Bize 300 gelmiş. Ya az gelmiş. 400 gelmiş. Bundan sonra 1000 liranın altındaki faturaları fatura olarak kabul etmiyorum arkadaşlar. Fatura dediğim en az 1000 lira olur. En az. Doğalgaz, elektrik, su hariç. Bak 1+1 eve 532. 1+1 olduğu için kabul edildi abi. 3+1 olsaydı <laughs> kabul edilmezdi. Toplanma. Hayır, ayrı ayrı. Ya Twitter'da ben şeylere, işin şakası bir tarafa. Twitter'da bu faturaların atıldığı taglere falan bakıyorum yani. Gerçekten durum öyle oğlum. Önceden belki de toplam bir ayda ödediğin interneti, doğalgazı, suyu, elektriği, şusu busu faturayı şu an sadece bir elektriğe veriyorsun anasını satayım.